Buna göre aşağıda verilen kadınlarımızdan hangisinin elde ettiği kazanım metinde altı çizili bölümle ilişkilendirilemez? bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkarılan Türk Medeni Kanunu'yla Türk kadını evlenme, boşanma, miras gibi konularda kadın e, erkeklerle aynı haklardan yararlanmaya başladı. Ayrıca istedikleri mesleğe yönelme hakkını da elde ettiler. Böylece sosyal ve ekonomik hayatta da kadın erkek eşitliği sağlanmış oldu. Siyasal alanda da kadın erkek eşitliğinin sağlanması için bazı çalışmalar yapıldı ve Türk kadını siyasi haklarını kazandı. Siyasi demek devlet yönetimine katılmak demektir sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Sadiye Hanım Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı siyasidir. Çünkü kadınlar yönetime katılmış demektir. Jale İnan Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğu. Arkeolog bir meslektir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bunun siyasi olduğunu söyleyemeyiz. Gül Esin Türkiye'nin ilk kadın muhtarı. Muhtar halkın verdiği oylarla seçilen mahalleyi ve köyü yöneten kişidir. Siyasidir. Satı Kadın Türkiye'nin ilk kadın milletvekili yine siyasidir. Çünkü oylarla seçilecektir. Burada belediye başkanı, muhtar ve milletvekili siyasi bir durumdur. Ancak arkeolog siyasi değildir. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Metinden verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? bin dokuz yüz otuz beş yılında Ankara'da on ikinci Milletler Arası Kadın Kongresi toplandı. on sekiz yirmi dört Nisan bin dokuz yüz otuz beş tarihinde yapılan bu kongrede ağırlıklı olarak dünya kadınlarının siyasi hakları ele alınmıştır. Kongre sekreterliğince Atatürk'e bir teşekkür telgrafı gönderilmiştir. Atatürk bu telgrafa siyasal ve sosyal hakların kadınlarca kullanılmasının insanlığın mutluluğu ve prestiji bakımından gerekli olduğuna inanmaktayım cevabını vermiştir. bin dokuz yüz otuz beş yılı Milletler Arası Kadın Kongresi Genel Sekreteri Bompas, Türk kadınına verilen haklar ve özgürlükler konusunda şunları söylemektedir. Türk kadınına verilen haklar ve özgürlükler bütün dünya kadınları için çok cesaret vericidir ve mücadelelerinde onlara yardımcı olacak bir güçtür. Biz Avrupalı kadınlar Türk kadınlarına cidden gıpta ediyoruz, yani özeniyoruz demiş. Peki hangisine ulaşılamaz? Kadın hakları uluslararası alanda gündeme gelmiştir. Kesinlikle doğru. Bakın Milletler Arası Kadın Kongresi toplanmış. Dolayısıyla A şıkkına buradan ulaşabiliyorum. Atatürk'e göre kadınların haklarını kullanması insanlığın mutluluğu açısından önemlidir. Bakın Atatürk'ün cümlesine bakarsanız e, siyasal ve sosyal hakların kadınlarca kullanması insanlığın mutluluğu için önemlidir diyor. Dolayısıyla ben B şıkkına da buraya bakarak ulaşabiliyorum. Avrupalı tüm kadınlar bütün demokratik ve hukuki haklarını Türk kadından sonra almıştır. Bununla ilgili bir bilgi yok. Evet, Avrupalı kadınların Türk kadınlarını kıskandığına, biraz da gıpta ettiğini görüyoruz ama hepsi mi sonra aldı bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Çünkü tüm kadınlar dedi. Türk kadınına verilen hak ve özgürlükler dünya kadınlar için umut olmuştur. Bakın ne diyor? Türk kadınına verilen haklar ve özgürlükler bütün dünya kadınlar için cesaret verici bir durumdur diyor. D şıkkına da buradan ulaşabildiğimize göre ulaşılamaz olarak verilen cevabımız C şıkkıdır.
Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? yirmi bir Haziran bin dokuz yüz otuz dörtte T B M M'de kabul edilen soyadı kanunun hemen sonra yirmi altı Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte T B M M'de lakap ve unvanların kaldırılmasına dair kanun kabul edildi. Bu kanunun uygulanmasıyla toplum içinde bazı derece ve ayrılık bildiren unvanlar kaldırıldı. Bu yasaya göre ağa, hacı, hafız, hoca, molla, efendi, bey, beyefendi, paşa, hanım, hazretleri gibi unvanların ve lakapların kullanılması yasaklanmış. Bu yasaklanıyorsa toplumda bir eşitlik, birlik ve beraberlik sağlanmak isteniyordur arkadaşlar. Erkek ve kadın yurttaşlar yasa karşısında ve resmi belgeler yalnız adlarıyla anılmışlardır. Peki bakalım, milli kültürün korunmasına önem verilmiştir. Milli kültürün korunması demek Türklük ve Türkçenin korunması demektir. Soyadı kanununda böyle bir durum vurgulanmadığı için ben A şıkkına ulaşamıyorum. Çağdaş bir toplum oluşturmak e, e, amaç edinilmiştir. Çağdaş bir toplum çağa ayak uydurmuş demek. Biz bu lakapları, ünvanları kaldırıyorsak çağdaşlaşma bizim en önemli amaçlarımızdan bir tanesidir. Lakapların soyadı olarak kullanılması önlenmek istenmiştir. Bakın zaten ilk bölümde bunu vurguladı. C şıkkına buraya bakarak ulaşabiliyoruz. İnsanları çeşitli özelliklerine göre sınıflandıran anlayış son bulmuştur. İşte lakapları, e, ünvanları, rütbeleri, bunların hepsi yasaklanması bu sınıflandıran anlayışın son bulduğunu da gösterir. Ulaşılamaz olarak verilen cevabımız A şıkkıdır. Haberde verilen bilgilere göre hangilerine ulaşılabilir? Hemen bakalım. Kıyafet kanunu dün mecliste kabul edildi. Herhangi bir din ve mezhebe mensup e, olur e, e, din ve mezhebe mensup olurlarsa olsunlar ruhanilerin mabet ve ayinleri haricinde ruhani kisve taşımaları yasaktır. Yani şöyle ki mabet ve ayinler sırasında kullanılabilir ama normal bu dini kıyafetlerin giymesi yasak. Kıyafet kanunu esasları, kanun şu ferde veya bu şek- teşekküle karşı alınmış bir tedbir ve değildir, umumidir, herkese yayılmıştır diyor arkadaşlar. Kıyafet kanunun birinci maddesinin hükümleri neşri tarihinden altı ay sonra, diğerleri kanunun neşri tarihinden itibaren meridir diyor. Mebus seçimi demiş. Bulgarların Yunanistan'dan saldırarak beş Türk öldürmeleri hadise, e, hadisesini Muhtelit Komisyon tetkike başladı diye bir haber görüyoruz. Peki bakalım hangilerine ulaşılabilir? Laik devlet anlayışı güçlendirilmiştir. Evet, eğer dini kıyafetlerin günlük hayatta giyilmesi yasaklandıysa laik devlet anlayışı güçlendirilmiştir. Çünkü laik devlet demek din ve devlet işlerini ayıran, dini kuralları bir kenara kaldıran devlet demektir. Bir numara doğrudur. Giyim kuşam konusundaki karmaşaya son verilmiştir. Kesinlikle doğrudur. Çünkü isteyen dini kıyafetleri giyerek bir karmaşa oluşturabiliyordu. Farklı farklı. Bu işte Müslüman, bu Hristiyan, bu Yahudi gibi. Dolayısıyla bunun da önüne geçilmiştir. Kıyafet alanında yapılan bu yenilik yasayla güvence altına alınmıştır. Bakın kanun çıktıysa yasa var demektir. Demek ki üçü de alabildiğimize göre sorumuzun cevabı D şıkkıdır.
Bu kanunla ilgili hangilerine ulaşılabilir? Efendi, bey, paşa gibi lakap ve ünvanların kaldırılmasına dair kanun. Madde bir. Ağa, hacı, hafız, hoca, molla, efendi, bey, beyefendi, paşa, hanım, hanımefendi ve hazretleri gibi lakap ve ünvanlar kaldırılmıştır. Erkek ve kadın vatandaşlar kanunun karşısında resmi belgelerde yalnız adlarıyla anılırlar. Madde iki. Sivil ve rütbe ve resmi nişanlar ve madalyalar kaldırılmıştır ve bu nişan ve madalyaların kullanılması yasaktır. Harp madalyaları bundan müstesnadır. Yani savaş madalyaları kullanılabilir ama diğer madalyalar kaldırılmıştır. Türkler yabancı devlet nişanlarını da taşıyamazlar denilmiş. Peki bakalım. Çağdaş bir toplum oluşturmak istenmiştir. Bu ünvanların, lakapların kaldırılması toplumun çağdaşlaşması, yani çağa ve yeniliklere ayak uydurması içindir. Dolayısıyla bir numara doğrudur. Kabul edilen bu kanun bazı çevreleri rahatsız etmiştir. Rahatsız edip etmediğine dair herhangi bir yorum çıkaramayacağım için iki numaralı bilgi yanlıştır. ikiyi sildiğimde cevaba ulaşabiliyorum. Hemen üçe bakıyorum. Cumhuriyet'in getirdiği eşitlik ilkesi hayata geçirilmiştir. Eğer ben bunları yasaklıyorsam toplumda bir birlik, beraberlik, eşitlik ve denklik duygusu oluşturmak istiyorumdur. O yüzden üç numarayı da alabilirim. Sorumun doğru cevabı B şıkkıdır.